İran-İsrail meselesine geçelim. Bu çok önemli. Bizim şerefli Türk basını çok üstünde durmuyor ama mühim mühim bu mesele. Çok mühim. Aydınlık şöyle başlık atmış: İsrail İran'ı doğrudan savaşa çekmek istiyor ki doğru bu. <coughs> İsrail'in İran'ın Şam'daki konsolosluk binasına saldırmasını değerlendiren Doçent Doktor Deniz Tansi, İsrail savaşı Yemen'den değil Lübnan, Suriye'den yaymak istiyor demiş. Hemen bir bakalım iç sayfadan, 14. sayfadan. Suriye'nin başkenti Şam'daki İran diplomatik misyonuna yapılan füze saldırısında 6'sı Suriye vatandaşı 13 kişi hayatını kaybetti. Ölenler arasında devrim muhafızlarından Tuğgeneral Muhammed Rıza Zahidi ve Tuğgeneral Hacı Rahimi de yer alıyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi Tuğgenerallerin yanı sıra 2 İranlı danışman ve 5 devrim muhafızının da öldürüldüğünü bildirdi. Buraları geçiyorum. Deniz Tansi'nin söylediklerine geleceğim. Nerede bakayım o? Deniz Tansi diyor ki, İsrail bu savaşı genişletmek istiyor. Bunun özellikle altını çizmek lazım. Çünkü Gazze'de ciddi bir sıkışıklık var. Öte yandan İsrail gerek Hizbullah'ı gerek Suriye'deki Esad yönetimini İran'la müttefik güçler olarak değerlendiriyor. Bence İsrail bu saldırıyla İran'ı kendi vekil güçleriyle değil doğrudan savaşın içerisine çekmek istiyor. Çelişkileri daha da derinleştirmek ve hızlandırmak istiyor. Dikkat ederseniz 7 Ekim sonrasındaki süreçte İsrail'in Lübnan'a yaptığı saldırılar çok net bir şekilde daha provokatif bir çerçevede kendisini ortaya koyuyor. Bu bir bölgesel stratejidir çünkü bu savaşın yayılmasının iki temel coğrafyası var. Savaşı Yemen'den değil de Lübnan-Suriye cephesinden yaymak İsrail'in işine geliyor. Çünkü Kızıldeniz'in kapanması tedarik yollarını engelleyerek uluslararası kapitalizmi krize sokuyor. Bunu herhangi bir münferit saldırı olarak düşünmemek lazım. Diplomatik misyonun hedef alınması İran'ı savaşa çekmek için atılmış çok net bir adımdır. Bu anlamda baktığımızda hem bölgeye hem de dünya siyasetine verilen bir mesajdır. İran'ın çok sert cevap vereceği ile ilgili açıklamaları var. Fakat İran genellikle vekil güçleriyle kendisini ortaya koyuyor. Tahran'ın bölgede politik anlamda birçok müttefiki var ancak İsrail İran'a diyor ki hayır, doğrudan savaş, doğrudan savaşın içerisine gir. İran daha önce de kendi yetkililerine yapılan saldırılar olmasına rağmen ilk baştan beri çok temkinli. ABD açısından bakıldığında Kasım Süleymani'ye kadar gider. Belki ondan öncesinde kapsayan bir süreç var. Tabii canım, nükleer uzmanı, bilim adamları, şunlar bunlar çok var. Nokta suikastlerle bağlantılı.
İran'ın bu anlamda doğrudan savaşa girmek konusunda yine çok istekli olacağını açıkçası düşünmüyorum. Bu çok iyi hesap edilmesi gereken bir konu ama bu saldırılar İran kamuoyunu etkileyecek. Hükümetin harekete geçmesi için bir baskı unsuru yaratacak. Bu yüzden Tahran daha çok provokasyonlara uğrayacak. Durum bu bağlamda değerlendirmek gerekir. İsrail İran'ı sonuna kadar zorlayacaktır. Çünkü Gazze'de sıkıştı. Gazze'de dışarıdan görülen çok büyük bir insani felaket var. İsrail dikkati dağıtmak da istiyor. İran'ın 2500 yıllık bir devlet geleneği var. Dolayısıyla öyle çabuk kışkırtılıp bu sahaya inecek bir noktada değil ama tabii nereye kadar? Bir istihfaf haddi var biliyorsunuz. Bu istihap haddi, yani taşıyabilme kapasitesi. Öyle saldırılar olur ki Allah korusun ondan sonra cevap vermeme şansınız kalmaz demiş doçent doktor Deniz Tansi. Ulusal Kanal Haber Merkezi nasıl görmüş olayı? İsrail, İran'ın Şam konsolosluğuna hava saldırısı düzenledi. Saldırıda 7'si İran Devrim Muhafızları ordusundan olmak üzere 13 kişi hayatını kaybetti. Saldırıya yanıt verme hakkını saklı tuttuğunu bildiren İran konuyu Birleşmiş Milletler'e taşıdı.
İsrail savaş suçu işlemeye devam ediyor. İsrail bu kez de İran'ın Şam konsolosluğuna saldırdı. 6 füzeyle düzenlenen saldırıda ikisi general düzeyinde 7 İran devrim muhafızları askeri hayatını kaybetti. Saldırıda 6 Suriyeli güvenlik görevlisinin de öldüğü bildirildi. İran İslam Devrimi lideri Ayetullah Seyyid Ali Hamaney ile İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'den de konuya dair açıklamalar geldi.
یه مجموعه ای از کمپانی ها و چه و چه و غارتگران دنیا.
Hamaney, şerli rejim savaşçılarımızın eliyle cezalandırılacak dedi. Reisi de İsrail'in bu suçlarının cezasız kalmayacağını belirtti. İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Abdullahiyan da ABD bu konuda hesap vermeli ifadelerini kullandı. Peş peşe gelen açıklamaların ardından gözler İran'ın İsrail'e nasıl karşılık vereceğine çevrildi. Acil toplanan İran Ulusal Güvenlik Konseyi'nin uygun kararlar alındığı açıklandı. Aynı zamanda konu bir mektupla Birleşmiş Milletler'e taşındı. İran'ın karşılık verme hakkının saklı tutulduğu belirtilen mektupta Güvenlik Konseyi acil toplantıya çağrıldı. Bu arada saldırı sonrası İran'a ilk destek Suriye'den geldi. Suriye Dışişleri Bakanı Faysal Mikdat olayın ardından İran Şam Büyükelçiliğini ziyaret etti. Suriye'nin yanı sıra Rusya, Çin, Afganistan, Suudi Arabistan, Umman, Ürdün, Katar, Irak, Pakistan, Yemen gibi ülkelerle Suriye'nin yanı sıra Rusya, Çin, Afganistan, Suudi Arabistan, Umman, Ürdün, Katar, Irak, Pakistan, Yemen gibi ülkelerle birlikte Hamas, Filistin İslami Cihat Hareketi ve Lübnan Hizbullah'ı tepki gösterdi. Kınama mesajlarında diplomatik temsilciliklerin hedef alınmasının uluslararası hukuka aykırı olduğuna dikkat çekildi.